Ne oluyor be? Ne oluyor be? Anam ne oluyor? Bismillah. Anam ne oluyor? Tübe tübe. Tübe tübe. Ne oluyor? Ha?
Ey Allah. Ah Ramiz. Ah Ramiz, hiç sözümü dinlemeysin Ramiz. Hem bizi yakaysın hem kendini. Ey Allah.
Lazım bir şey yapalım ana.
Ne yapalım? Süle ne yapalım kızım? Ah, baban hem kendisini yaktı hem de bizi. Allah bildirmemiş insana nasıl ölecek?
Kaymakam.
Ne kaymakamı?
Kaymakam babama yardım edebilir mi?
Hey, değilsin, doğru değilsin. Ne susaysın, niçin söylemeysin?
Ben söylemedim de kim söyledi?
O da doğru. Ben kaymakama gideyim.
Dur ana, sen böyle gidemezsin, ben giderim.
Te gitti. Te, vayde! Dikkatli ol kızım. Hey, Allah'ım, Allah'ım sen kocamı koru. Hem kızımı da. Allah'ım sen onları koru yarabbim.
Hasan, neredesin Hasan?
Hatice.
Hasan, sen misin?
Benim.
Ne işin var ağacın tepesinde be?
Hatice ben... Ay ay. Seni bekliyordum. Sesler duydum. Böyle haşırı huşiri sesler geldi. Birden ağaca bindim. Ama şimdi gitti.
Niçin inmeysin öyleyse?
İnemeyim Hatice'm, çok yüksek.
Ne demek enemeyin?
İnemeyim Hatice'm, dedim ki bir merdiven olsa.
Nereden bulan ben sana merdiven Hasan?
İyi o zaman, haydi.
Dur dur düşeceksin. Te orada ninaların evi var, gideyim bir bakam.
Haydi.
Haydi.
Haydi. Ay. Geldin mi?
Geldim Hasan, geldim. Hırsızlar gibi evlere girdim senden ötürü. Tete merdiven ayden.
Ben inmeyeyim Hatice'm. Sen gel.
Ne?
İnmeyeyim diyeyim, sen gel yukarı.
Niçin?
Niçin? Niçin mi? Ağaç güzel. Burada bak dallar var, yapraklar, sonra yıldızlar çok güzel görünüyor. Haydi gel sen yanıma.
Geleyim öyleyse.
Gel öyleyse. Hatice'm, çok özledim seni.
Ben de.
Gel. Haydi.
Tuttum seni, tuttum, tuttum, tuttum.
Biraz için düşecek idim.
Hiç müsaade eder miyim düşmana Hatice'm? Ben varım burada, korkma.
Öyle sen varsın. Da merdivende düştü.
Aa, merdivende düştü. <laughs> Hey.
Öyle ya, çok ufak görünüyor.
Korkma Hatice'm, ben yanındayım.
Hasan.
Söyle Ayışıgım.
Her şey güzel de nasıl ineceğiz biz bu ağaçtan?
Korkma Ayışıgım, ben yanındayım. Hatice. Hatice.
Hasan.
Hatice'm.
Hasan burası bile güzel ama sabah oluyor. Lazım enelim. Anam babam görürse ki evde yokum yanarız.
Yanarız.
Bir şeyler yap Hasan.
Yapayım. Düşüneyim Hatice'm, düşüneyim. Ama burası böyle güzel değil mi Hatice'm?
Öyle.
Geç. Geç. Geç, gir içeri. Gir içeri. Geç. Geç, gir içeri. Gir içeri. Gir içeri dedim. Gir içeri dedim. Geç. Geç.
Agop Efendi'yi getirin.
Baş üstüne komutanım.
Şimdi kopacak dananın kuyruğu.
Bir sarhoşun mu sözüyle kopacak komutan?
Sen sus Ramiz Efendi!
Sustum.
Agop Efendi, bir daha anlat bakalım. Ne gördün?
Rüyamda bir ecine girdim. Onu sormayın salak herif.
Agop Efendi! Beni dinle. Bir bak bakalım. Baytar Efendi'nin hayatını kurtaran bu muydu?
Aha, bu çocuk kurtardı.
İşte delil. İşte şahit. Bu çocuğun tıbbiyeli olduğu kanıtlanmıştır. Onlar içeride kalacak. Götür.
Baş üstüne komutan.
Komutan Cezmi, benim sözüme inanmaysın, bu sarhoşun sözüne inanırsın. Benim dedem o, ben kurtardım hayatını, bu adamı tanımayım.
Sen de bu işin içindesin biliyorum Alex. Niçin bunları korumaya kalkarsın ha? Niçin?
Asıl senin için bana inanmaysın ha? Ne zaman yalan söyledim sen, ne zaman duydun?
Boşuna yorma çeneni, inanmıyorum sana. Hadi gel benimle. Seninle işim var. Yürü. Zabit Efendi, sen de gel yanıma. Tutanak yazacağız.
Kaymakam Bey! Kaymakam Bey! Kaymakam Bey!
Kimdir o?
Ben Vahide, Sütçü Ramiz'in kızı. Başımıza büyük bir felaket geldi Kaymakam Bey. Babamla Namik'i tutukladılar.
Ramiz amca.
Efendim?
Seni de yaktım. Affet beni. Hepsi benim suçum.
Sıkma kendini be çocuğum. Üzme canını. Yalnız aklımı bir şey kurcalay. Kendim için değil. Fatma ile kızlar için sorayım. Bu hain komutanın dediği doğru mu? Bizi asarlar mı?
Biz padişahı tahttan indirmeye çalıştık Ramiz amca. Büyük ihtimalle mahkemeye çıkarırlar. Tıbbiyeli Mustafa olduğumu ispat ederlerse...
Ya söyle, söyle.
İşim zor.
Zor öyle mi?
Ama seni kurtarmanın bir yolu var.
Nasıl yani?
Bak dinle.
Dinle.
Tıbbiyeli Mustafa olduğumu kabul edip seni de kandırdığımı söyleyeceğim. Geldim kendimi onun uzaktan bir akrabası, yeğeni gibi tanıttım. Ramiz amcanın hiçbir suçu yoktur diyeceğim. Böylece suçumu itiraf edip seni de kurtarmış olacağım.
Sen kendini ele verirsin. Olmaz öyle şey. Sonra seni asarlar be çocuğum. Asarlar seni.
Biz bu yola girerken her şeyi göze aldık Ramiz amca.
Düşündüm, düşündüm. Olmaz öyle şey dedim. Israr etme, izin vermem.
Asıl ben size zarar gelmesine izin veremem Ramiz amca. Komutan!
Ne dersin sen be?
Komutan!
Sus derim!
Komutan!
Aklını mı oynattın sen?
Komutan!
Sus derim!
Komutan!
Sus derim!
Ne var?
Yoktur bir şey komutanım. Bağırır.
Sana diyeceğim var.
Yoktur.
Öyle mi?
Söyleme.
Söyle.
Söyleme.
Söyle.
Söyleme.
Söyle.
Söyleme.
Ramiz amcanın bir suçu yok.
Yok.
Ben...
Ne bu Namık?
Cezmi komutan!
Bu
Cezmi komutan! Ne oluyor burada?
Hoş geldin amcasının kaymakamı.
Ramiz Efendi.
Kaymakamım.
Onun ne işi var içeride? Neden tutukladınız bu insanları komutan? Neden?
Neden olacak kaymakam bey? Tanıştırayım sizi. Tıbbiyeli Mustafa ve onun yardakçısı Sütçü Ramiz Efendi.
Burada ne olduğunu derhal açıklayın bana komutan.
Elbette kaymakam bey. Az müsaade buyurun. Agop Efendi'yi getirin. Çabuk! Alex de gelsin. Kendini Namık diye tanıtan bu oğlanın aranan kaçak tıbbiyeli olduğu ispat edilmiştir kaymakam bey.
Ne? Nasıl olur bu? Nasıl emin olursunuz bundan?
Bu oğlanı Baytar Efendi'nin hayatını kurtarırken gören bir şahit var. Şimdi sorarım size. Bunu bir tıbbiyeliden başka kim yapabilir?
Ben yaptım. Ben.
Agop Efendi görmüş. Bu Tıbbiyeli Mustafa'dır kaymakam bey.
Namık! Namık komutanım. Namık.
Şahidim var. Agop Efendi.
Agop sen misin?
Hayır. Ben Alexander. Alexander Makedonski.
Kaymakamım o bizim şahadimiz.
Ben Baytar'ın torunuyum kaymakam bey. Ben oradaydım.
Alex ben görmedim der. Komutan bir sarhoşun sözlerine inanır der. Öyle değil mi?
Yeter, susun. Agop burada işte. Söyle bakalım. Kim kurtardı?
Te bu.
Ha, <laughs> beni gösterdi bak.
Bu çocuk idi.
Doğru değil. Dedemi kurtaran bu adam değil kaymakam bey.
Bu da yalan söyler kaymakam bey. Bu da işbirlikçi.
İşbirlikçi değilim. Agop Efendi sarhoştu kaymakam bey.
Duydunuz işte. Duydunuz komutanım.
Durup dururken Agop Efendi neden yalan söylesin?
Sarhoş. Onun için yanlış görür komutanım. Sarhoş. Ha, bak aklıma ne geldi. Şimdi komutanım izin verirseniz Agop Efendi'ye bir şey sormak isterim. Agop Efendi gel.
Efendim?
Yaklaş. Gel gel. Agop Efendi bu kaç parmak?
4.
Aferin sana Agop Efendi. Çok güzel <laughs> görürsün.
Agop Efendi! Bu kaç parmak?
8. Hayır. Yalan söylüyor. Yalan söylüyorlar kaymakam bey.
Sarhoş işte. Ters görür. 2, 4 görür. 4, 8 görür.
Adam sarhoşmuş işte.
4, 8, 2, 4, 5, Ya.
Ben oradaydım. Adamı tanımam. Adam yanlış.
Yeter! Yeter, susun! Cezmi komutan. Tutuklama haksızdır. Derhal çıkaracaksınız bu insanları.
Hayır.
Salın dedim.
Hayır dedim. Yalan söylüyorlar.
Siz benim emrime karşı mı geliyorsunuz komutan?
Sizi de aldatıyorlar kaymakam bey.
Size emrediyorum komutan. Derhal emrimi yerine getireceksin. Derhal!
Çıkarın!
Beyler buyurun imzalayın.
Kaymakam Bey. Ne var, ne oldu?
Makova tarafında bir köyü Bulgar çeteleri basmış.
Görüyorsunuz değil mi Cezmi komutan? Biz saçma sapan işlerle uğraşırken komitacılar köy basıyor. Derhal yola çıkıyoruz.
Sizinle işim hala bitmedi. Gözüm üzerinizde, haberiniz olsun.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.